Saat sabahın 4'ü ve her sabah uyandığında sorduğun şu soru: Bütün bunlar niçin? Yıllarca sarf ettiğin çabalar, yorgun düşen kollar, pes etmediğin anlar, ağrılar, her gün yaptığın fedakarlıklar. Seni buraya getirenler, bugüne kadar gösterdiğin gayretler. Ama seni asıl zafere götürecekler, taşıdığın değerler. Rakibine duyduğun saygın, hoşgörün, yardım etmen, pes etmemen ve ülkeni en iyi şekilde temsil etmen. Çünkü başarılarınla adın, duruşunla saygı duyulur. ÜlkemizinDeğerleri olimpiyatlarda bizi temsil etmeye gidiyor. Önünüzde yeni zaferler, arkanızda milyonlar var.